Gerçekten zor gecelerden birini yaşıyoruz MasterChef Türkiye All Star'da.
Kötü yemekler yaptım. Burayı hak ettim. Alican, yemek yapamazsan buradan gidersin. Bitti bu kadar.
İlk potam. Stresliyim, yalan söyleyemeyeceğim. Bu hafta kötüydü benim için.
Benim için hayatımın en zor haftalarından bir tanesi oldu bu hafta.
Hak ettim bence. Kaybettim. Potaya geldim. Bir sıkıntı yok.
Gerçekten zor, çekişmeli bir gece olacak. Bugünkü ürünümüz yassı şeftali. Çok kritik bir akşam arkadaşlar. Sakin olmak önemli. En iyi planlayan kazanır. Buradan dönüş yok.
Birinci turdan bu oyunu bitirmek istiyorum. Bunun için de elimden geleni yapacağım.
Birinizin son tabağı olacak bu akşam.
Elimden gelenin en iyisini yapıp ilk turda yukarı çıkmak istiyorum.
Bakalım All Star'ın 7. haftasına bizimle kimler gelecek, kim ayrılacak?
Ne oldu?
Sen de hiç konuşmasan kimse fark etmez onu.
Bazen bazı şeyleri susmak lazım ya.
Biliyorsunuz ki MasterChef aynı zamanda bir kural programı. Ve maalesef sizi aranızda bir kişi büyük bir hata yaptı.
MasterChef Türkiye All Star yeni bölümüyle bu akşam TV8'de.